Abicim, bu Masters'ı kazanan nereye çıkıyor tam olarak? Direkt Valorant Champions'a mı katılıyor? Hemen anlatıyorum kardeşim. Hemen Paint.
Paint.
Ver bana Paint'e. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz 8 takım 8 takım Masters 1 oynuyor. Masters 1 oynuyor. Tamam mı? Yani şu anda hali hazırda kamerayı bir tık oynatır mısın? Tabii ki. Hemen. Pardon. Cam overlay. Şöyle alalım kameramızı. Şimdi 8 takım Masters 1 oynuyor arkadaşlar. Bu 8 takımın bir dakika, hemen şöyle şuradan da açayım, hatta chart'ı da açayım. Masters 1. Heh. Hatta 8 de değil. 2, 4, 2, 4. Doğru, 8 takım. 8 takım double elimination şeklinde. Double elimination nedir? Loser bracket'lı chart demektir. Yani loser bracket nedir? Eğer mesela burada Rare Esport yenilmiş A grubunda. Hemen loser'a düşmüş. Diğer Zero Zone'la, diğer yenilenle kapışmış. Burada Rare Esport Decider olarak loser bracket'ın finaline çıkmış. Eğer burada Rare Esport İstanbul Wildcats Oxygen Esports'un kaybedenini yenerse qualified oluyor. Yani bu 8 takımdan 4 tane takım qualified oluyor. Bu da ne demek? Bir saniye rica ediyorum. Efendim abicim. Alo. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Efendim abicim. İyi abicim, yayındayım ama şu an. Okan abi mevzusunu aynen anlattı bana Okan abi. Sıkıntı yok. Aynen öyle yapalım. Sen bana erken gelirsin. Tamam, 12 12.30. Tamam, süper. Öptüm, hadi bay bay. Ses gelsin arkadaşlar. Bir şey yok. Gizlimiz saklımız yok. Herhangi bir gizli saklı mevzu yok. Şimdi ne dedi? 8 tane takım Masters 1'de oynadı ve buradan şöyle 4 takım çıktı, değil mi? Ne kadar boktan çizim. 4 takım, tamam mı? Masters 1'in galibi 4 takım. Bir tane şöyle 16 takımlık, burada nasıl yapayım? Şöyle yapayım. Bak şimdi 4 tane TR, 4 tane EU desek. 4 tane de CIS desek. 4, 4, 8, 12 takım oluyor. Şu Masters 2'ye bakalım. Burada yazıyor mu? Masters 2. Yazmıyor. Ama mesela EU'dan kaç takım çıkıyormuş? EU 8 mi? Bakalım 2, 4. Hani 8? 4 var burada. 4 takım. Neyse, bir şekilde buranın toplamı, yani Masters 2 elemeleri, şöyle söyleyeyim. Dur. Yeni yapalım. Masters 2 elemeleri 16 takımlı olacak. 16 takımın 4'ü Türk. 4'ü Türkiye'den gelecek. Yani bu 16 takımlık elemeden bu EU, CIS, CIS dediğimiz bu arada şey Rusya, Ukrayna vesaire o taraflar. Ve TR içerisinden 16 takımlı bir turnuva yapılıyor. Orada işte Avrupalı takımlara karşı oynayacağız. Ve 16 takımlı turnuvadan 2 takım, finale kalan 2 takım qualified oluyor. Neye qualified oluyor? İzlanda'daki, Iceland'deki turnuvaya gitmeye hak kazanıyor. Iceland'deki turnuvada 10 takım mıydı? Evet, 10 takımdı galiba. Ya 10 ya 12 idi. O 10 takımlı 12 takımlı bir dünya kupası. Aslında bildiğim Worlds yani Iceland'deki turnuva. Çünkü bütün region'ların en iyileri oraya geliyor. Yani orada Kore'de olacak, Japonya'da olacak, işte Latin Amerika'da olacak, Kuzey Amerika'da olacak. Hocam kaç takım çıkıyor? Doşin piçlik yapma, oturur. 0.
<laughs> Ben hepsini not aldım abi.
Bu bildiğin şampiyon turnuvası bu aralıktaki olmalıydı. Çok saçma. Şampiyonlar Ligi aynen öyle. Bu Iceland'deki turnuva bildiğin Şampiyonlar Ligi olacak. Şu anda mesela nerede? Futbolisti eğer yenersek direkt otomatikman Masters 2 elemeleri, bu 16 takımın olacağı elemelere yükseleceğiz. Eğer yenilirsek Cyber School'la oynayacağız. Cyber School'u yenersek çıkacağız, gene gideceğiz. Cyber School'da yenilirsek 3'ün birini alacağız. Önemli olan puan kasmak zaten. Masters'tan 100 puan geliyor. Diğer Masters'ta öyle olacak.
Ne puanı? Şey mi? Şu mu?
Aşağıda prize.
Ranking mi? Bakayım. Ne? Ha, circuit points. Ha.
Hmm.
Ha, puan ne işimize yarayacak bizim?
Hmm. Yüksek ihtimal şeyde Şampiyonlar Ligi'nde işte birinci çıkarsan işte ilk torbada oluyorsun filan muhabbeti var ya.
Ha, torba mı? Seed muhabbeti. Tabii o da önemli.
Aynen.
Yani buradan qualified olmak önemli. Ama bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Mesela burada 4 tane qualified olacak.
Hı hı.
O zaman nasıl olacak?
Tamam işte Master 2 için abi zaten değil mi?
Prize distribution şu an Masters 1 turnuvasında ama buraya da koymuşlar. Mesela 1'i, 2, 3'ü, 4'ü nasıl belirleyecekler?
Şimdi mesela Master 2'de de yani 16 takım olacak diyorsun ya 4 paket olsun diyelim.
Gene
Hani 4 kutu var. Sizinki ilk kutuda mesela.
ne kutusu abi bunlar? <laughs> En yukarıdaki şeylerden mi?
Hmm.
Yukarıda Grand Final var, bakıyorum. Ha tabii bunlar da oynanacak sonra. Tamam, qualified, qualified, sonra buraya Grand Final, playoff'lar. Anladım. Okey, bu turnuvayı da bitiriyorlar yani. Qualified oldu diye şey yapmıyorlar. Hadi turnuva burada bitti demiyorlar. Sonra devamında oynatıyorlar yarı finaller. Grand Final olarak oynatıyorlar ve birinci olan 100 puan alıyor. Aynı zamanda 30 bin dolar alıyor.
İyi.
Bu arada burada önemli.
İyi iyi.
Burada da Team Ranking'de Europe'da 10. sıradayız. Dün buna baktım. 9 win streak'imiz varmış. Bak, streak olarak şu an birinci takımız 9 win streak'le. FPX'in 8 win streak.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Nazar değmesin.
G2'yu da geçtik mi tamamdır. Abi senin evde perdeler kapalı mı sürekli? Evet, benim bu odada perdeler kapalı. Çünkü perdeyi açarsam yansıyor. Kamera kötüleşir o yüzden. Nathan 10 lira demiş ki UFC veya boks deyince milletçe durmamız gerektiğini 3-5 hafta önce anladık zaten reis. Twitter'da en son Avni Yıldırım'a kalkan eller kırılsın diye hashtag başlatılmıştı.
<laughs>
<laughs> Ben de izlemem de. Abi Avni Yıldırım ben maçını izledim canlı canlı. Yani adam çok iyiydi ya karşıdaki adam. Yani yok etti yani. O adam ama şu an efsane zaten. Hani geleni geçeni yok ediyor. Da öyle bir hashtag başlatıldığını bilmiyordum. Komikmiş. Zoz 10 lira. Vay Ferit Baba yayın açmış. Aylardır yayına girmiyorum. Reis minimum bağış 10 lira olmuş. Yakında yayını akaretlerden açarsın. Elitist Ferit Baba adamsın, seviyorum. Akaretlerden niye açayım yayını amına?
Akaretler ne ya? Akaret mi? Marka mı?
Hayır, akaretler var ya Beşiktaş'ta.
Kanka Beşiktaş hakaretler.
Bostancı Gösteri Merkezi gibi.
Ha.
Çok güzel sistem yapmışsın. Bir ev vlogu yok mu? Çok merak ediyorum. Efsane. Evet, doğru diyorsun Asistox. Gerçekten bu ev vlogunu ben bir senedir gelecek gelecek diyorum. Gelmedi. Harbi çekeyim artık ya.
Biz gelince yapacağız abi onu.
Ama ev değiştireceğim falan diyordun ya, o yüzden.
Ya bizle yapacaktık.
Kasım'a kadar bu evdeyim ya. Shire 21. ayın kutlu olsun. Ulaş Akçam 13 aydır. Burak Kaan 14 aydır. Cico 8 aydır. Araydı Kappa 23 aydır. Çok teşekkürler. G2 elendi, nasıl birinciler? Abi bu şey olarak görme bunu. Turnuvalar hani en son turnuvada elendi diye birincilikten düşüyor diye. Bu takım rating, power ranking. Yani takım ratingleri, takım eloları gibi düşün.
Elo.
Aynen öyle. Mesela bak, yenildiği için zaten two lose streak puanı düşmüş. Anladım ama hala genel bütün turnuvalardaki aldıkları puanlarla eloları şu an en yüksek takım G2.